Merhaba çizim severler. Bugün sizlerle Brawl Pass alıyorum. Evet arkadaşlar, benim daha ilk Brawl Pass'im. Şöyle elli yedinci seviyeyim. Tabi surge açılacak. Artı on altı tane kutu var. on ikisi büyük kutu, dördü mega kutu arkadaşlar. Görün, yüz altmış dokuzluktan alacağım. Yani o kadar zengin değiliz. Evet arkadaşlar, ben hiç konuşmadan daha kutuları açmaya başlayayım. Etkinleştiriyorum. Evet. Şöyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi ilk Super Ranger Bro'muzu alalım. İlk mega kutumuz beş yazdı. Crow on üç puan. B on sekiz puan. El Primo yirmi sekiz ve kırk üç Pam. yüz altınımızı alalım. elli beş yazdı. Belki çıkabilir. Çıkmadı hiçbir şey buradan da. Gene şurada yüz altınımız var. Büyük kutumuz bir tane daha. otuz beş rakamının altında yazarsa karakter veyahut böyle güç falan veriyor. Hani yıldız gücü falan. Büyük kutuda. elli iki mi verelim? Ya şimdi şu surgeyi direkt açabiliyor muyuz? Tabii ki açıyoruz. Surge. Artık bir de iki. Şöyle bir nefes alalım. Evet arkadaşlar, şuradaki elli puanı Surge'ye vereceğim. O yüzden onu açtım. Bir büyük kutumuz daha var. seksen yazdı. Çıkmadı. yüz altın. Mega kutumuz var. Gene beş yazdı. Olamaz böyle bir şey. İkinci mega kutu ve hala beş yazıyor arkadaşlar. Yok böyle bir şey. Bir tane daha büyük kutumuz var. yetmiş yazdı. Gene çıkmadı. yüz. Bunu da tabii ki de Surge'ye veriyoruz. Büyük kutu. altmış altı yazdı. Hiç karakter çıkmadı arkadaşlar ya. otuza geldik, bir karakterimiz yok şu an. Şu rozetleri alayım. Büyük kutumuz var gene. kırk bir belki çıkmadı. Mega kutu beş yazdı. sekiz bit on iki puan, Carl yirmi iki puan, Piper yirmi beş puan, Bull otuz sekiz puan ve El Primo kırk altı puan. Gene bir büyük kutu. kırk beş yazdı. Brock on iki ve Barley on dört. Hani Surge'ye de puanlar, güç puanı gelmesini istiyorum.
Çok azaldı kutularımız. Surgi'ye bir sürü emoji açıldı. yetmiş yedi yazdı ve gene çıkmadı. Evet arkadaşlar, hala kutu açılımına devam ediyoruz. iki yüz katlayıcı güzel. Bu iki yüzü gene Surgi'ye veriyoruz. Gene bir mega kutumuz var. Açıyoruz. Gene beş yazdı. Böyle bir şey olamaz arkadaşlar ya. Yok böyle bir şans ya. elli dokuz. Bu sekiz puan. Poco on beş ve Dynamike elli. Son iki büyük kutumuz. Başka da kutu yok. elli iki yazdı. Gene hiçbir şey çıkmıyor her zamanki gibi. Zaten Brawl Pass'te yani çok şeydim. Her zaman böyle çok şansım yoktu. Evet arkadaşlar. üç, iki ve bir. Son kutudan elli yazdı. Jackie on üç puan, Dynamike yirmi ve Penny otuz puan. Evet arkadaşlar, bugünlük Brawl Pass açtık ve yarınki videoyu izlemeyi unutmayın. Bu arada bu videoyu da like atıp abone olmayı unutmayın. Teşekkürler. Hoşça kalın.